Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla geldim karşınıza. İlk buluşmada hangi konulardan konuşmamalıyız? Nelerden bahsetmek uygun olmaz? İşte ilk buluşmada konuşmamanız gereken dört konu. İlk buluşmada her zaman keyifli sohbetler yapmaya çalışıyoruz. Buluşmanın başarılı geçmesi için görüşme esnasında bazı konuları konuşmak uygun değildir arkadaşlar. bir. Eski sevgilinizle ilgili herhangi bir konu. Konunun ne olduğu önemli değil. Önemli olan eski sevgiliniz hakkında herhangi bir konuşmayı başlatmamanızdır. Çünkü olumsuz anılarınızdan bahsetmeye başladığınız an ezik gibi, güzel anılarınızdan bahsettiğinizde ise eski sevgilinizi unutmamış gibi görüneceksiniz. iki. Mali konular. Bu tür konular hakkında konuşmak her zaman kolay değildir. Çünkü bazen hobileriniz ya da yaptığınız tatiller maddi durumunuzu gösterir. Örneğin Bursa'daki son kayak tatilinizden bahsettiğinizde otomatik olarak bazı şeyleri açıklıyorsunuz. Bu nedenle sohbetinizi daha iyi hale getirmek için deneyimleriniz hakkında konuşun arkadaşlar. üç. Sağlık sorunlarınız. İlk buluşmada eğlenceli konuları konuşmak daha faydalıdır. Gelecek hafta vücudunuzdaki sorun ne olursa olsun onu tedavi etmek zorunda kalacağınızdan bahsetmek hiç de eğlenceli değil arkadaşlar. Kısacası yaşadığınız herhangi bir tıbbi sorun ilk buluşma için yanlış konuşma konusudur. Bu nedenle sağlık sorunlarınız hakkında konuşmak randevunuzu olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. dört. İşinizin dakika dakika ayrıntılarını anlatmayın. Kariyerine önem veren insanlar işlerinde en küçük ayrıntılara bile dikkat etme konusunda oldukça başarılıdırlar. Her gün zamanlarının çoğunu bir projeye ayırdıkları ve ofislerine bağlı oldukları için yaptıkları işin son derece ilginç olduğunu düşünürler. Ancak çoğu zaman karşı taraf bunu bu şekilde kabul etmez. Elbette istisnalar var. Bu nedenle işinizi genel hatlarıyla anlat, anlatmanız çok normal. Ancak ilişkinin başlangıcında kendinizi bununla sınırlamanızı öneririm. Bu dört maddeye çok dikkat edelim arkadaşlar. Evet değerli kıymetli arkadaşlarım, bugün sizlere ilk buluşmada asla ama asla konusunu açmamanız gereken şeyler hakkında bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla kişiye ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.